Evet, merhaba arkadaşlar. Yine güzel bir programın yazıya dökülmüş hali. Hem izleyeceğiz hem de okuyacağız. Güzel anlayacağız inşallah. Hem okuduğumuzu hem de izlediğimizi çok daha iyi bir şekilde anlama yolunda sağlam adımlarla ilerliyoruz Allah'ın izniyle. Bu yazımız Ayasofya'daki kedi hakkında arkadaşlar. Belki duymuşsunuzdur o kediyi. Hadi okumaya başlayalım. Ayasofya ya'udu mesciden min cedid. Ayasofya tekrar cami oluyor. Ba'de nahvi tis'ati uqudin tahavvele hilalaha ila muthafin. Müzeye dönüştürülmesinden 90 yıl sonra tekrar cami oluyor. Uqud 10 yıl, uqud 10 yıllar. Yani burada da 9 var. 9 tane 10 yıl, yani 90 yıl sonra. Ba'de nahvi tis'ati uqud. Yani yaklaşık olarak 90 yıl sonra. Kâne hâzâ hadîse sâ'âtil mâdiye. Bu hadise konuşulandı. Yani gündem olan şeydi. Es-sâ'atil mâdiye. Geçtiğimiz saatlerde, yani son günlerin gündemi bu idi. Ve fi halfiyetil hades kâne hunâke hadisun âkhar. Müzenin camiye çevrilmesi, Ayasofya'nın camiye çevrilmesi konusunun arkasında başka bir konu vardı. Şegale mevâki'at tevasulil içtimai. Bu sosyal medyayı meşgul eden başka bir konu vardı. Hadisun an kainin sagirin ramadiyyil levni. İşte bu hadisun, o konuşma, o gündem an nokta nokta hakkındaydı. Neymiş? Kain, bir yaratık, sagir, küçük, gri, gri renkli bir yaratık hakkındaydı. Ahdaril oyun, yeşil gözlü. Letalema irtabata bihâzel mekân. İşte o yaratık bu mekanla, yani Ayasofya'yla özdeşleştirilmiş. İnneha el-gittatu celi. İşte o kedi Celi'dir. Tilkel gittatu zâ'a sîtuhâ munzu emedin tavil. Şunu zâ'a situ, şanı şöhreti, ünü yayılması demek arkadaşlar. Bu kedinin şanı şöhreti uzun yıllardır yayıldı. Yani çok büyük, güzel bir şöhreti var. Ve lukkibet bi eykunetil mescid.
Bu kedi mescidin yani caminin ikonu oldu. Bu mescid kediyle ilişkilendirildi. Yani caminin kedisi lakabı verildi ona. İkonu oldu o caminin. Limela, neden olmasın? Ve aşaratu saihinel kadimine ilel mekani kanu yahrisuna ala iltiqati suveri ma'aha. Kadimin. Onlarca gelen turist ile el mekan, mekana gelen onlarca turist kanu yahrisuna ala nokta nokta yapmaya çok hırslı, isteklilerdi. İltikati suver. Fotoğraf çekmeye ma'ha. Onunla fotoğraf çekmeye çok istiyorlardı. Bimen fihim el-rais el-Emriki es-sabiq Barack Obama. İşte onlardan biri de Amerika'nın sabık yani geçmiş eski başkanı Barack Obama'dır. Hine zara Ayasofya kable senevat. Yıllar önce Ayasofya'yı ziyaret ettiği zaman o da o fotoğraf çekilmek isteyenler arasındaydı. Qalaqul ba'd ala masiril qittati cili qabelethu tatminatun min a'lal müsteviyati fi Türkiye. Kıttatu yani bu kedinin akıbeti hakkında bazı endişeler varmış. Yani mescide çevrilecek ya, bazı endişeleri, bu endişeleri gabelethu, işte bu endişeleri karşıladı, cevapladı. Tatminatun, tatmin edici bir şekilde yanıtladı. Min a'la, bu yani bu endişelere bir yanıt geldi. Tatmin edici bir yanıt geldi. Min a'lel müsteviyati fi Türkiye. Türkiye'de yüksek mertebede, makamda olan birinden. A'la müsteviyat. Yüksek makamlardan birinden tatmin edici bir yanıt geldi. Neymiş o yanıt? Haziyetil qittatu celi bi şöhretin kebira. Çok büyük bir şöhret kazandı bu kedi. Bi aksi naziratiha minel qitati fi muhitil mescid. Bu mescidin yani caminin çevresi, muhiti yani etrafı, o bölgelerdeki diğer kedilere nazaran bu Celi kedisi büyük bir şöhret kazandı. Naziratiha yani onun aslında denk taşları yani meslektaşı da olabilir. Yani aynı işi yapan, aynı türde olan manaları. Naziri, nazirati, he, nazirat çoğulu onun.
Tilkel qitta, bu kedi ve gayruha minel qitat, yani bu kedi ve diğer kediler murahhabun, çok iyi karşılanır. Yani baş üstüne edilir. Biha fi cemi'i mesacidena. Tüm mescitlerimizde, tüm camilerimizde çok çok iyi karşılanır bizim tüm kedilerimiz. Fehiye emakinul emni vesselam. İşte bizim o hiye derken mesacidimiz yani camilerimizden bahsediyor. Bizim camilerimiz güvenlik ve esenlik, güzellik yerleridir. El hadisur resmi, bu resmi açıklama es'adel kesirin, çok insanı mutlu etti min muhibbi Celi. Celi'nin sevenlerinden çok çoklarını mutlu etti. Fi mukaddimetihim el mürşidetü siyahiyye. Bu sevenlerin önde gelenlerinden turist rehberi biri varmış. Kimmiş? Umut Bahtişçi. Umut Bahtişçi diye biri varmış. Bu Celi'nin sevenlerinin önde gelenlerinden, mukaddimi yani mukaddim, önde gelenlerinden bir turist rehberi varmış. Umut'muş adı. Elleti, o Umut hanımefendiymiş. Hanımefendiden bahsediyor. Enşe'et hisaben lil qittati kable erba'i senevatin ala Instagram. Umut hanımefendi 4 yıl önce bir Instagram hesabı açmış bu kediye. Enşe'e, oluşturdu yani. Ve yahza bi alafil mutabi'in. Binlerce takipçi almış. Takipçi kazanmış. Umut tetelekka abra safhati rasaile yevmiyeten. Her gün bu safha rasail, bu safha yani Instagram'dan bir sürü her gün mesaj alıyormuş. Mimmen qabelu el qittata celi. Bu kediyle daha önceden buluşmuş. Yani kediyi görmüş insanlardan, kediyi gören insanlardan bir sürü mesaj alıyor her gün. Yevmiyeten. Yetemennevne fiha ziyarete İstanbul merreten uhra. Temenni ediyorlar ki ziyarete İstanbul merreten uhra. İstanbul'u bir daha ziyaret etmek istiyorlarmış. Min ecli uyuni Celi el hadra. Celi'nin o yeşil gözleri için. Evet arkadaşlar, bu kedimizden de bahsettik. Ayasofya'mızdan da bahsettik. Yeni metinlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.